Değerli arkadaşlarım, hazırsanız
Buyurun efendim.
kendi tüzüğünde yaptığı değişikliklerle üyelerinin demokratik katılımı ile en geniş ön seçim uygulamasını hayata geçirme kararlılığını zaten göstermişti. Bu çerçevede adı geçen siyasi partilerden, bugün için Türkiye siyasetinde adı geçen siyasi partilerden hemen hemen hepsi belli vesayet odaklarından veya görünürdeki ya da perde arkasındaki güç noktalarından gelen talimatlarla adaylarını belirleyebilme yolunu seçerken Cumhuriyet Halk Partisi 85 seçim bölgesinin 55'inde milletvekili adaylarını üyelerinin katılımıyla ön seçim yoluyla yöntemiyle belirleme kararını almıştır. Birazdan bu illeri ifade edeceğim. 45 ilde hakim denetiminde tüm üyelerin katılımı ile, 10 ilde örgüt denetiminde tüm üyelerinin katılımı ile aday belirleme yolu tespit edilmiştir. Geri kalan illerde, seçim bölgelerinde ki 30 tane, bunlardan 17'si Cumhuriyet Halk Partisi'nin %10'un altında oy aldığı bölgeler. Bunlar zaten tüzükte merkez yoklaması olarak gözüküyor. Onun dışındaki 13 ilde de yine bölge hassasiyetleri bakımından, dengeleri bakımından merkez yoklaması kararı alınmış bulunuyor. Değerli arkadaşlarım, Siyasi Partiler Yasası ve Cumhuriyet Halk Partisi İç Tüzüğü'nün öngördüğü kontenjan adayları, merkez adayları ise belirli seçim bölgelerinde kullanılacaktır. Bunları da ayrıca sizlerle paylaşacağım. Yakın tarihe baktığımız zaman 1987 ve 1991 genel seçimleri sonrası en geniş oranda ön seçim uygulaması 2015 seçimleri için Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kullanılacaktır. Demokrasinin gittikçe daraltıldığı günümüzde bu demokrasi demokrasi diye bağırıp duran diğer siyasi partilere de bir örnek teşkil edebilecektir. Önce adaylık başvuruları 17-24 Şubat 2015 tarihleri arasında genel merkezimizde yapılabilecektir. MYK ihtiyaç halinde bu tarihi biraz esnetebilir ama 17 Şubat 24 Şubat tarihleri arasında adaylık başvuruları yapılabilecektir. Ayrıca son dakika değişiklikleri için YSK'nın hangi seçim bölgesinde hangi yöntemle aday bildirileceğinin son gününe kadar MYK parti meclisinden aldığı yetkiyle çıkacak ihtiyaçlara göre ufak tefek değişiklikler yapabilir. Bu yetki de MYK'nın elinde var.
Yani ne sorusu? Genel başkan konuşmuş, hala soru diyor ya.